Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman yine her şeyi eline yüzüne bulaştırdı. Nana Yaman'a bir teşekkür hediyesi verdi. Bu hediye büyük ihtimal ile Yaman'a Seher'i hatırlatan bir hediye olacak. Görüntüleri yavaşlayıp izledim, hediyenin ne olduğunu bulmak için. Eğer yanılmıyorsam hediyenin iki ucunun ahşap olduğunu gördüm. Nana Yaman'a öfkesini kontrol edebilmesine yardımcı olabileceğini düşündüğü için bir kum saati almış olabilir. Nana Yaman'a öfkelendiğinde kum saatini ters çevirmesini ve kumlar akarken sakinleşmesini önerecek. Bu da Nana'nın hayatının hatası olacak. Bu hediye Yaman'ı çılgına çevirecek. Yaman'ın acı çektiğini ve Yaman'ın bazı sorunları olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Ama Yaman'ın sebep ne olursa olsun bir kadına bu şekilde davranmasından ben hiç hoşlanmadım. Yaman bir an önce yersiz öfkesine bir son vermeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'dan çok korktu. Nana Yaman'ın hareketlerine ve sözlü şiddetine bakalım daha ne kadar dayanacak. Nana Yaman'ın iyi yönlerini görünce Yaman'ın katil olmadığını düşünmeye başlamıştı. Yaman'ın öfkeli davranışları Nana'yı yeniden İdris'e yaklaştırabilir. Belki de Nana yeniden Yaman'ın Aziz'i öldürdüğünü düşünmeye başlayabilir. Nana'nın hediyesi Yaman'a ne hatırlatmış olursa olsun bir erkeğin bir kadına bu şekilde davranması benim nazarımda kabul edilemez. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.